Daha gençlikte saçların uzunken oynadığın halleri böyle bir Jim Morrison'ı da oynasa.
<laughs>
Senin zihninde bir başkasının da oynayabileceğin, hani keşke şu şunu oynasa dediğin ya da şu karakterin filmi yapılsa, belgeseli yapılsa dediğin ya da oynamak istediğin. Mesela ben Zeki Müren'in çekilmesini çok istiyorum.
Mesela Zeki Müren'i oynamayı isterim tabii ki.
Yani bir sürü evresi var yani adamın.
Zeki Müren'i oynamayı çok isterim. Hani bütün bu cinsel kimliklerin dışında, tarihi kimliklerin dışında herkesi oynamayı çok isterim.
Hı hı.
Ama yani buna şöyle çok samimi bir cevap vermek isteyeceğim.
Evet.
Ya kimi oynadığımdan daha çok o karakterin nasıl yazıldığı o kadar önemli ki. Mesela Atatürk'ten örnek vereyim. Birisi öyle bir Atatürk yazar ki sadece karakterin adıdır Atatürk. Ama Atatürk dışında her şeydir ve aslında hiç oynamayı istemeyeceğim bir Atatürk'tür o. Senin de bir görev olarak hem bir arzu olarak ifa etmeyi istemeyeceğin haldir. Ama birisi de öyle bir Atatürk yazar ki işte bunu anlatmak isterim ben dersin yani.
Onun kitap notlarında yazdığı haller mesela.
Evet. Hani o yüzden Zeki Müren'i ben de çok oynamayı isterim ama kim yazacak Zeki Müren'i?